Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizinle arkadaşlar PES 2020 Mobile'da klasman oynayacağız. Ama bu sefer bir farklılık olarak efsane kadromu çıkacağım. Bir sağ bek efsanem olmadığı için mecbur Pavard'ı koydum oraya. Bu da kondisyonlar mükemmel. Bergkamp, Nedved ve Ronaldinho yukarı bakıyor. Şu an önüne bu da Bebeto şu göbekte kaç oynuyormuş lan. Tamam, oynatmıyor. Onay alacağım. Zico aşağı bakıyor. İşte şöyle bakıyorum, yana bakıyor. Karşı Rivaldo, Maldini, Messi, Ansu Fati, Joao Felix, Pjanic, Van Dijk, Neuer. Güzel bir kadro. Aslında şurada Zico oynasın. Tamam, Zico oynasın ya. Tamam. Başlayalım. Maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar daha fazla PES 2021 Mobile ve başka oyun öneriniz için yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu değişik oldu birazcık ama her neyse. Farklı oyun öneriniz varsa yazın. Çünkü o zaman kadar büyük ihtimal PES Mobile çekerim ben. Şimdi Nedved. Verdi pasını Roberto Carlos. Carlos Bergkamp'a göğüslük attı. Şimdi Gabriel Batistuta. Francesco Totti vurdu. Son anda kaleci Neuer. Soluyla vurdu Totti. Ama güzel vurdu. Şimdi Carlos açacak içeriye ortayı. Roberto Carlos. Kimse vuramadı. Zico tut Ansu Fati. Campbell'ı çekeceğim, bir mallık yapıp alabilecek miyiz? Faul yapmışız. Şimdi Rivaldo vurdu. Kaleci Casillas. Şimdi şöyle Roberto Carlos'a verelim. Carlos'tan Pavel Nedved. Nedved'den Dennis Bergkamp. Bergkamp bir döndü. Ama pası geçmedi. Carlos yetişemedi o pası. Mesela şimdi Bergkamp tacı kullanacak. Carlos'a verdi. Carlos'a Nedved. Nedved'den Ronaldinho'yu görmeye çalıştık, olmadı. Casemiro bizi orada pusuda bekliyormuş. Alma topu. Ansu Fati. Şimdi Renan Lodi. Ansu Fati oynayacak büyük ihtimal. Nedved alır mısın o topu, alamadık. Şimdi Ronaldinho aldı. Ronaldinho Gabriel Batistuta'ya doğru geçmedi. Şimdi Neuer, Totti ile ufaktan baskı yaptık. Nedved alabilir misin, almadık. Şimdi Doherty ismini okuyamadım. Zico yetişebilir misin? Yetişemedik.
Ronaldinho şimdi verdi Batistuta. Batistuta'dan Dennis Bergkamp. Bergkamp gidiyor. Bergkamp. Bergkamp'tan bir aşırtma denemesi olmadı. Çok az bastık. Kesin aşırtma kontrolü yoktu değil mi? Bergkamp'ın. Çünkü direğe doğru vurmuştu. Biz yukarı şuraya doğru kapattık. Şöyle açtı ortayı. Rivaldo vurmaya çalıştı. İzin vermedi. Şimdi Casemiro. Verdi Pjanic. Rivaldo. Rivaldo vurdu, kaleci Casillas. Bakalım. Bu maçı kazanabilir miyiz? Bilmiyoruz. Şimdi Nedved vuramadı. Ansu Fati. Güzel ya. Şimdi kaleci Casillas ileri dikecek. Batistuta indir o topu. Şimdi Bergkamp. Bergkamp. Şimdi Batistuta'ya doğru. Batistuta nasıl aldılar o topu? Lan ne oluyor? Oyun Bergkamp'a gitti. Şimdi Lionel Messi. Nedved aldı topu. Puyol'a bıraktı. Şimdi Batistuta. Batistuta aşağıda Totti'yi gördü. Lan Casemiro bir bırak bizi. Geçen sene seni kaç kez istedim, çıkmadın zaten, sinir oldum. Takas yapacaktım. Geçen sene de o kadar şey yapmıyorduk. Ha, o kadar ya sizi istemeyi görmedik. Geçen sene o kadar video atmadım hiç. Zaten sadece bir tane attım. Pavard aldı topu. Şimdi verdi pası Puyol. Puyol Batistuta'yı görmeye çalıştı. Yine orada Casemiro var. Nedved. Batistuta. Batistuta o topu nasıl tutamadın? Batistuta şu topla artık ayağından kaçırma. Lan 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 lan. Allah'ını seviyorsan bizim defansta ne oldu şimdi öyle? Oyun saçmalığına geldi ya. İzleyelim golü. Çekiyorum çekiyorum gitmiyorlar. Pavard müdahale edemedi. Devam, devam. Şimdi Batistuta'dan başlattı topu. Bergkamp. Şimdi verdi Gabriel Batistuta. Van Dijk izin vermedi. Lan Messi o topa nasıl yetişiyor? Bizde olsa hiçbir şey yapmaz.
Zico. Zico sür topu. Aşağı ver Bergkamp. Bergkamp'tan Batistuta'ya olmadı. Ya Rivaldo ne kadar sıçrıyorsun sen öyle. Şimdi Roberto Carlos tutacağız onu. Carlos aldı topu. Verdi ileri pasını Dennis Bergkamp. Bergkamp. Nedved'in gelmesini bekledik ama gelmedi. Şimdi Campbell. Campbell Batistuta'ya doğru. Oğlum o defansa nasıl kesiyor? Onlar maçta önce hiç kesemiyorlar. Kaleci Casillas. İleri dikti. Bergkamp alamadı topu. Zico. Carlos verdi pasını. Batistuta. Ben orada şey görmüştüm ya, Ronaldinho'yu. 73. dakika burada oyuncu değişikliği yapalım. Şöyle Torres'i ileri atalım. Şöyle Maradona'yı şuraya çek. Bir de Ono'yu Zico'ya mı alsak? Zico yerine alalım. Çünkü yapacağım başka değişiklik yok. Diğerleri full santrafor zaten. Lan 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 lan. Oyun ne yapıyorsun ya? Adamların toptan kaçıyor nedense. Başka maçlarda bunu yapıyorlar. Hep video şansı. Şimdi Casillas dikti, nereye dikti? Alın o topu, alın o topu. Campbell izin vermiyor Messi'nin orta açmasına. Messi de galiba, göremedim topu. Neyse, onu içeride bekliyor. Ona düştü top. Ona vurabilir mi? Uzaklaştırdı. Şimdi Pique. Pique'den aldı topu. Maradona. Maradona gidiyor. Maradona. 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 Önüne açtı Torres. Maradona vurdu. Mükemmel bir gol. Diego Armando Maradona. Rahmetli de gol atmayı severdi. Bu sözümüzde gol var. Torres çok güzel çekti Van Dijk'ı. Yani bomboş kalan Maradona'nın tam ortada yapıştırıyor. Mükemmel, mükemmel bir gol. Bu arada Ronaldinho ölmüş. Ama oyuncu değişiklik hakkımız bittiği için bir şey yapamayacağız.
Bergkamp şöyle geriye dön. Şimdi Nedved. Nedved verdi pasını Torres. Ronaldinho geçemedi aradan. Oğlum topu alamadık. Torres vurdu. Son anda kaleci Neuer. Gole izin vermiyor. Şimdi Carlos. Şöyle içeri açacağız ortamızı. Puyol neredesin ya? Yetişemedik o topa. Ve maç bitiyor. 1-1. Ama bu tabii ki bu videomuzda iki maç birden olacak. 9 dakikayla bitirmem tabii. 10 dakikayla pardon. Hesaplarsan 10 dakika denk geliyor. Ama 96 oldu galiba. Bakmadım hiç. Hemen yeni maçımıza geçtik. Şimdi kondisyon durumumuza bakalım. Bebeto yukarı bakıyor da Bebeto'yu pek kullanmam. Sadece efsane video arkada tutuyorum. Şimdi şuraya Van Basten'i yapıştıracağım. Batistuta yerine. Şimdi karşıda Griezmann, Ronaldo, Messi, Di Maria, Alaba, Kimi, Ruben Dias, Pique, Oblak, Hernandez ve Alexander Arnold. Bütün kadroyu saydım ilk defa. Helal olsun bana. Hemen maçımıza geçelim. Dolayı serbest vuruş. Futbol stadyumu diye isimlendirmiş. Ve Ronaldo'nun vuruşuyla maç başlıyor. Ruben Dias, Alexander Arnold. Bu da ağzım kurudu. Adamın ismini söyleye söyleye. Griezmann'a bir pas. Griezmann son saniye dışarıya. Mesela çok güzel bir paslı Griezmann'a. Şimdi Van Basten indirebilir mi? İndiremedi. O nasıl bir şey indirişti lan Arnold. Puyol indirmiş topu. Ronaldo aldı. Ronaldo vurdu. Kaleci Casillas. Kornere kullanacak Alexander Arnold. Pique de burada. Casillas çeldi. Kimi? Ronaldinho. Şimdi Van Basten alamadı. Oyun bir kastı nedense.
Bergkamp açtı. Van Basten şimdi Totti'ye doğru. Totti hocam. Hocam neresi faul değil onun ya? Ayağımızı kırdı. Puyol dokun o topa. Helal. Oraya değil, oraya değil. Her neyse, Carlos yine çekti topu. Nedved. Şimdi Bergkamp. Benim hocam bir ağır davranıyor sanki. Onu anlamadım. Kaleci Casillas gol izin vermiyor. Casillas'ın boyu kısa olmasa da çelmesi keşke şutları. Zico Pique vurdu dışarıya. Ama güzel vursaydı büyük ihtimal affetmezdi Pique. 5 tane kaleye bulan şutu varmış rakibin, biz daha atak yapamadık. Totti ne yapıyorsun Totti? Oo, Totti. Sen topu çekene kadar Hernandez ta ne yaptı? Alamıyoruz, topu alamadık. Şimdi Campbell. İleriye Van Basten'e doğru izin vermediler. Şimdi Oblak dikti. Alabilir miyiz? Alamadık. Puyol indiremedi. Zico verdi pasını Ronaldinho'ya. Totti verdi pasını Van Basten. Pique ne yapıyorsun Pique? Elimi kapattı ya. Roberto Carlos. Messi'den bir şut. Kaleye bile bulmadı. Şimdi Casillas ileriye doğru dikecek. Van Basten indiremedi topu. Bergkamp alabilecek mi? Alamadı. Nedved alamadık. Alaba. Antoine Griezmann. Ronaldo. Ronaldo çekti topu. Campbell izin vermiyor. Şimdi Dennis Bergkamp. Hadi bakalım. Van Basten. Van Basten. Van Basten. Lan Ruben Dias nasıl geldi öyle? Ronaldinho yetişemedi. Pavard, Ronaldinho, Van Basten, Bergkamp, Dennis Bergkamp. 48. dakikada Dennis Bergkamp 1-0 öne geçiriyor bizi. Totti, Van Basten ve Dennis Bergkamp. Çok güzel bir gol. Oblak yerlerde kaldı. Ve ilk yarı bitiyor.
Bu da arkadaşlar devamı için, yani PES'in devamı için like atmayı unutmayın. Eğer başka oyun öneriniz varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Konuşamadım yine ya. Şimdi Van Basten önüne. Van Basten vurur musun? Van Basten! Marco Van Basten! Mükemmel bir gol. 46. dakikada 2-0 hemen bizi öne geçirdi. İşte Nedved'in asisti. Çok güzel pas verdi Marco Van Basten. 2-2. Ama güzel sıyrıldı oradan ha. Alamıyoruz o topu. Ronaldo, Zico mücadelesi. Ronaldo izin vermedi. Hernandez. Di Maria. Çekti şutunu galiba. Şut çekti orada. Ya da pas verdi ama dışarıya. Şimdi Nedved olmadı, alamadık. Kim mi vuracak? İzin vermedik. Puyol yetişemedi ve yine korner. Rakip herkesi ileride oynatıyor nedense, onu anlamadım. Valla bunu online maçta çok stoper çeken görmezsiniz böyle korneri. Niye? Adamın stoperi boş kalırsa, yardırırlarsa bitti adam. Alamıyoruz o topu, alamadık. Nedved. Van Basten yetişemedi. Oblak. Francesco Totti alamadı. Şimdi Hernandez, Antoine Griezmann. Antoine Griezmann'a döndü tekrar. Pavard alabilir mi? Pavard alamadı. Alaba. Angel Di Maria. Şimdi Alexander Arnold. Arnold, Dennis Bergkamp var orada, izin vermedi. Alabilir miyiz o topu? Campbell indiremedi. Kimmich. Kimmich vurdu. Kaleci Casillas çok güzel bir şekilde kurtarıyor topu. Casillas şöyle Pavard'ı ver. Pavard. Şimdi Totti. Totti'den Ronaldinho. Ronaldinho'dan Van Basten. Ronaldinho niye olduğun yerde kaldın? Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho'nun önüne doğru dışarı attı Pique. 73. dakika 10. değişikliği yapalım. Hemen. Van Basten çıksın yerine Fernando Torres'i bıraksın. Ronaldinho ölmüş, yerine Maradona'yı alalım. Şimdi aslında şöyle yapsak daha iyidir. Tamam, güzel.
Onay aldık onun yani. Şimdi Roberto Carlos. Sıfır köşe vuruşu diyelim. Pavard geldi. Şimdi Roberto Carlos.
Yanıyor dışı zindan olsa da her şey alev alev yanıyor.
Roberto Carlos mükemmel bir gol.
Boş ver alev alev yansın yüreğimden akıyor.
Roberto Carlos. 75. dakikada çok güzel bir gol atıyor.
Takılınca oltaya herkes üzerinden atıyor.
Ve 90'a.
Yine alev alev yansın diye dünya.
Oblak çaresiz uzanıyor. Roberto Carlos mükemmel bir gol.
İçim diyor sarere gel çünkü bayağıdır akıtmadı ruhum kalemlerimin ucuna ter.
Golü tekrar farklı farklı açılardan izliyoruz.
Bir an bile inanmadım belki bundan etkilemiyor demesi kaderin yolun sonuna gel.
Pa. Ağlar dibine
İki ayaklı keçi gibi.
Şimdi Ronaldo'nun vuruşuyla maç tekrar başladı. Alaba, Pique, Kimi? Jordi Alba'da top. Şimdi Lionel Messi uzun pas. Campbell alabilir mi o topu? Şimdi Alexander Arnold. Şimdi Lionel Messi'nin önünde kaldı top. Zico alamadık. Alaba. Bursa tehlikeli olacak. Top falso aldı. Alexander ayağına gitti. İzin vermedik. Şimdi Pavel Nedved. Nedved verdiği pas maalesef Messi'ye çarptı. Nedved şimdi ileri doğru Fernando Torres'e doğru olmadı. Jordi Alba hata gelir mi? Gelmedi. Ona indirdi. Ben yalnız Torres'i indirmeliydim. Alır mıyız o topu? Şimdi Cristiano Ronaldo. Lionel Messi ama Roberto Carlos izin vermiyor. Dennis Bergkamp. Lan ben oraya vermedim. Ne oluyor? Karambol. Ben ileri vermeye çalışan oyun nedense arkaya verdim diye okudu. Anlamadım. Her neyse maç 3-0 bitiyor. Ve mükemmel bir gol. Hemen oyuncu ortamına bakalım. Onlar da Pique en iyiymiş. Bize Marco Van Basten. Her neyse arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.